Bugün soğukta oynayacağız. Özledik tabii. Ee, bu aylarda artık Eylül ayındayız ama hala hava sıcak. Şöyle dedik karlı bir ortamda oynayalım. Serin serin. Rahat rahat. Baksana millet giymiş kışlıkları. Oğlum ben de özledim ya. Kış çocuğuyum ben. Bunlar ne yapıyor burada? Aa, bunun sünneti var galiba. Sünnet kına gecesi. <laughs> Baksana şu haritaya. Yavrum benim be. Bembeyaz. Güzel yağmış ha maşallah. Ulan bu soğukta da atladık ama. Hadi bakalım inşallah üşütmeyiz. Neyse. Bugün güzel bir oyun olacak hissediyorum. Ağzımdan konuşurken buhar çıkıyor soğuktan. Öyle bir ortam düşünün yani. Ondan sonra. Güzel yani. Bugün kaç kill yaparız bilmiyorum. Bir on altı yine cepte yani, on altı cepte. Bizde. Hadi bakalım. Hafif karlı bir bölge. Oğlum, oğlum. Bunu böyle vuranınız var mı lan havadayken? Vuramadım. Yarım kilo mermi gitti lan herife. Aslında kanasmaz. Aha, aha, aha. Ve açılışı yaptı Romeo. Karlı ortamda eksi on altı derece soğukta ilk açılışı yaptı. He, nelerimiz varmış? Daha bir bok almadık. Oo, halı güzelmiş. Anneannemde var lan bunun aynısı. Vallahi bak. Siz kullanmayı seviyor musunuz siz? Ha, siz kullanmayı seviyor musunuz siz? Siz siz. Çantamı beğendiniz mi lan? Güzel mi? Teşekkür ederim. Öyle yorum yapın ha. Çantanı beğendik, işte savaş şeklini beğendik. Ondan sonra şarkılarını beğenmedik falan filan. Bunları yazın yani, çekinmeyin. Bak bu evin boyası güzel ama. Vallahi bak renkler güzel. Uyum var yani. Parke de iyi. Parke biraz pis ama olsun. Ay oğlum. <laughs> Keşke önce birazcık sohbet etseydik ya. Direkt vurduk herifi. Gamsız hayat. Sadece kağıt para girişi yapınız. O bu benim amcama benziyor ama. Değil değil mi? Yok.
Oğlum ben bu videolarda bazen e, küfür ediyorum ya böyle. Tabii onları yine ben bipliyorum. Ulan biplemek ne kadar zor ya. Vallahi bir daha etmeyeceğim küfür o kadar a**ayım. Al bir tane daha iş çıktı işte. Vallahi lan her küfür bir tane bip. O bipi de oraya yerleştirene kadar ebem s- Bak yine bipleme çıktı işte. Sayın seyirciler, P U B G oyuncusu Romeo kaza geçirdi. Ama hemen topladı kendini ve yola devam etti. Oğlum var ya, azimle takip ettim uçağı, en son fırlattı be. Vallahi yarım saattir yoldayım ha. Drop varsa ne vardır? Çatışma vardır. Çatışma varsa orada Romeo vardır. Tam yola düşecek ha. Baksana. Yo. Nereye düştü? Buradan sonrasını yürüyerek devam edeceğiz. Evet, ne yapıyorduk? Önce drop'a saldırmıyorduk. Etrafta pusu atıyorduk. Mutlaka bak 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 geldi bir tane mesela. Arabayla geldi. Ailecek geldi bunlar. Tabii. Dropgiller. <laughs> Dropgiller alışverişe geldi gençler. Ama maalesef. Oğlum şu dinozorun aynısı Ankara'da yok muydu lan? Ha? <laughs> Neyse. Restaurante. Restaurante. Bir gün geleceğim buraya yemek yemeye ben. Evet. Tekrar bir gazoz arası verdik arkadaşlar. Bak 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 yağmacıları görüyor musun? Var mı orada? Ha var tabii, bak bak. Kafanı açayım mı senin? Kafanı açayım mı? Herkes drop'a gider ama drop'u bir kişi alır. <laughs> Nasıl bir atasözü oldu lan? Yeni bir atasözü yazdım. Bir drop'u ne? Yazalım hadi. Bir drop'u herkes ister ama bir kişinin olur mu? Ya olmadı. <laughs> Arkadaşlar çanta boşaltmayı ihmal etmiyoruz. Çünkü fazlalıklarımızı atalım, hafif olalım. Drop avcıları bu akşam Wikinet'te. YouTube Wikinet. Akıyor bu akşam maşallah, akıyor. Drop Stations.
Selam. Bizim çiftlik burası. Bizim Çiftlik Park. Adı Bizim Çiftlik Park. Kutlama yapmayalım yani. Ha? Bir drop da bize gelsin lan. Ne olacak? Kasabaya gelmişiz. Kutlama yapmadan olur mu? Çiftlik çocuğuyuz. Yemin ediyorum var ya, normal hayatta bak böyle bir evim olsun isterdim, böyle köyde bir yerde. Vallahi bak. Yani bu videoyu izleyenlerin böyle evi varsa köyde möyde falan. Şükredin oğlum ya. Biz bıktık lan şehirden. Yemin ederim ben bıktım ya. Amca, amcamın fotoğrafı. Ben bu evin var ya her tarafını bilirim, her tarafını. Doğma büyüme buralıyım dedim. Size inanmıyorsunuz bana. Tabii. Bak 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 bak, çiftliğime izinsiz gelmekte olan. Ne lan adı ne bunun? Bot mu lan bu? P yirmi altı. Hah, siparişim geldi. Bu sefer biraz gecikti ama. Dışın yan. Ben bunu bu işi vazgeçtim. Hayır, hayır, hayır çocuğum. Romeo'nun etrafı düşmanlarıyla sarıldı. Bir yudum bir şey içirmediler şurada. Nerede o? Neredesin? sekiz x'ini sevdiğim. Taktım kafayı ona ama. Onu indirmeden huzur yok oğlum bana bu kasabada. Ben de bu kasabanın doğma büyüme çocuğuysam, bak ben bu kasabanın doğma büyüme çocuğuysam onu mahvederim. Duydun mu? Onu ben mahvederim. Hadi bakalım. Hadi bakalım ya. Göreceğiz yani. Oğlum, oğlum, oğlum. Sen beni çok sinirlendirdin şu an. Romeo'nun romantik kısmı gidecek. Agresif kısmı yüklenecek birazdan. Ya benim canım sıktı bu kodumunun. Bana bipletecek şeyler çıkartıyorlar ya. Ondan sonra Romeo niye küfrediyor? Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. Hadi bakalım. Gelin beni vurun bakalım. Hadi bakalım. Ha ha ha. Yavrum güzel şovdu be. Tamam. Tamam. Hadi topla kendini. Baby toplar mısın kendini canım? Hadi. Bak bak. Bak bak bak.
D J, D J, D J Hans, Hans, Hans Müzik. Kaldı dört kişi. Bir oyunun sonuna doğru gelmekteyiz gençler. Sizi yine özleyeceğim bir video kadar uzaklıktayım ben size. Bak burada bir dağ keçisi varmış. Karavana doğru saklanmış. Aa, aa! Neyse ya, onu da daha sonra oynayacağım. Onu da en sona yazmışım. Evet arkadaşlar, önemli olan ne biliyor musunuz? Eğlenmek. Vallahi bak, tadını çıkartmak. Bak şurada dört tane ee, lavuk kalmış. Şimdi gideyim hepsini tek tek dağıtayım diyorum ama bu sefer de video bitmiş olacak. Hani sizleri özleyeceğim. Gerek yok yani. O yüzden biraz da bu tadını çıkartalım değil mi? Var mı gitmek istediğiniz bir yer? Aa, drop bölgesi oldu burası. Göller bölgesi gibi. Droplar bölgesi. Var mı lan bunda çer çöp bir şey yok. Buna baktık zaten herhalde ya. Tanrı istemezse drop düşmezmiş. Alan gelmiş götümüze girmiş lan. Burası da eniştemlerin çiftliği. Zamanında iyi ki babam al dedi bunu buna. İyi ki almış. Bak bugün buralar o kadar değerli ki. Ha, anlatamam size. <laughs> Drop'cum. Evet gençler, şaka baka gerçekten bir oyunun sonuna daha geliyoruz. Sizlere ee, çok böyle alıştım. Video atarken hep sizi düşünüyorum. Tamam mı? Bu ön tarafı ben yıkatmadım mı ya? Oğlum videoları elden ele atın lan. Arkadaşlarınıza WhatsApp gruplarından falan. Böyle böyle yayılsın yani. Beğeniyorsunuz tabii canım. Beğenmiyorsunuz atmayın tabii. Bak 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 bak. Rüzgarı hesaplayıp da attım biliyor musunuz? Fıı diye geçiyor, kulağının etrafından geçiyor. Oğlum bana görüntü ver. Görüntü ver bana. Ağacı komple alacak bir mermi yine icat edilmedi değil mi? Geçen oyunda sormuştum bunu. Yine soruyorum böyle komple ağaçla beraber. Ama ağaç düşmanı değiliz ha, yanlış anlaşılmasın. Yani bir ağaç bir insan. Hadi bebeğim bebeğim bebeğim, bak tarla faresi. Yana doğru yaklaşmakta olan bir tarla faresi var. Ve artık o tarla faresi yok. Come on. Come on Z. Buradan vermek istemem ben oyunu. Kimse vermek istemez.
Aa! Sen, sen palazlandın mı? Sen büyüdün de bana mı sıkıyorsun sen bakayım? Ha? Bak vurulduğum zaman tamam mı? Çok agresif bir insan oluyorum. Evet. O bana sıkmasaydı tamam mı? Belki de güzellik yapacaktım. Yani al bu oyunda senin olsun diyecektim. Oğlum seninle oynayacağım ben. Buraya gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gol mü? Gol mü? Romeo attı. Dinamo Kiev karşısında dilim tutuldu lan, konuşamadım. <laughs> Güzel. Gençler videolarda görüşmek üzere. Like'ları, yorumları unutmayın. Paylaşım yapın oğlum. WhatsApp'tan atın arkadaşlarınıza. Sizi seviyorum. Yeter. Tamam Romeo sus oğlum. Tamam oğlum yeter. Görüşürüz. Öpüyorum sizi. Tamam mı? <laughs>